Cumhurbaşkanı Aliyev meydan okudu. Bize düşmanlık eden şunu iyi bilsin: Türkiye ve Azerbaycan ordusu aynı ordudur. Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyaya resti çekti. Teröristleri silaha boğanlar bize ders veremez. SDG'den DEAŞ tehdidi. Türkiye kara operasyonu başlatırsa kampları bırakırız. Ünlü ABD'li analizciden bomba açıklama. Türkiye'yi eleştirenler haykırıp ağlayacak. Türkiye'den Girit planı. Libya kıyılarındaki askeri varlığını güçlendiriyor. Yunanistan'dan Girit adımı. Yunan sözcü Abdülhamid Han'la ilgili soruya sinirlendi. Azerbaycan'dan kritik Karabağ açıklaması. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ada Üniversitesi'nde düzenlenen Orta Koridor boyunca jeopolitik, güvenlik ve ekonomi başlıklı uluslararası konferansta Azerbaycan ve Türkiye arasındaki işbirliği daha da güçlenecektir, dedi. Devlet Başkanı'nın basın servisinden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Türkiye ile ilişkilerimize ilişkin vizyonumuz nettir. Biz kardeşiz, dostuz ve müttefikiz. Geçen yıl Şuşa'da ülkelerimiz arasında daha önce varılan mutabakatı resmileştirdik. Şuşa Deklarasyonu'nu imzalayarak resmen müttefik olduk. Bu dediğim gibi gerçekliğin resmileştirilmesiydi. Çünkü Türkiye ve Azerbaycan uzun yıllar boyunca müttefik olarak hareket etmişlerdi. Bu düzeydeki işbirliği, ortaklık ve kardeşliği takdir ediyoruz. Tüm alanlardaki işbirliğimizin gelecekte daha da güçleneceğinden kesinlikle eminiz. Bu bölgesel istikrar açısından çok önemli bir faktördür. Çünkü Türkiye-Azerbaycan işbirliğinin amacı bölgesel istikrarı güçlendirmektir ve bu faktör herkes tarafından dikkate alınmalıdır, dedi. Cumhurbaşkanı iki ülkenin potansiyellerini birleştirdiğini vurguladı. Birlikte ayrı ayrı olduğumuzdan daha güçlüyüz. Ülkelerimizin potansiyeli giderek artıyor. Sadece ekonomik ve endüstriyel alanlarda değil, aynı zamanda askeri alanlarda da. Günümüz dünyası bunun her ülke için bir numaralı faktör olduğunu göstermektedir. Bir ülkenin güçlü silahlı kuvvetlere sahip olmaması halinde bundan acı bir şekilde pişmanlık duyabileceğini biliyoruz. Savunma altyapısına yapılan yatırımlar, ortak askeri tatbikatlar. Bu arada yıl içerisinde Türkiye ile hem Türkiye'de hem de Azerbaycan'da ondan fazla ortak askeri tatbikat gerçekleştirdik. Bu da yine bölgesel istikrar ve güvenliğimiz için önemli bir faktördür. Azerbaycan ve Türkiye'ye karşı düşmanca planlar yapan herkes bilmelidir ki Türk ordusu sadece Türkiye'nin ordusu değil, aynı zamanda bizim de ordumuzdur ve tam tersi bizim ordumuz da Türkiye'nin ordusudur. Sınırlarımızda provokasyon planlayanlar, bizi yıldırmaya çalışanlar bunu unutmasınlar, dedi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Pakistan Milgem projesi kapsamında inşa edilen 3. geminin denize iniş, Açık Deniz Karakol Gemisi projesi 1. gemisi blok kızağa koyma ve 2. gemisi saç kesim töreninde açıklamalarda bulundu. Başkan Erdoğan'ın açıklamalarından satır başları şu şekilde. Pakistan Cumhurbaşkanı Şahbaz Şerif, heyetin önemli üyeleri, saygıdeğer misafirler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün Milgem gemilerinden denize indirilmesi için bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Tüm emek sahiplerini şahsım ve milletim adına tebrik ediyorum. Pakistan'ın önemli bir kısmını sular altında bırakan sel felaketi sonrasında ortaya çıkan görüntüler hepimizin yüreğini dağladı. Biz de Pakistan halkı için elimizdeki imkanları seferber olduk. Bu zor günlerin üstesinden gelebilmek için geçmişte olduğu gibi gelecekte de Pakistan'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Savunma sanayi Pakistan'la işbirliğimizin önemli saç ayaklarından biri. Terörün her türlüsüne karşı verdiğimiz mücadele sınır içi ve dışında sürecek. Teröristlere karşı müsamaha göstermemizi bizden kimse beklemesin. Bize kimse ders veremez. Türkiye terör stratejisini devam ettirmekte kararlı. Kimsenin icazetini aramayız. Sınır hattımızda teröristleri silaha boğanlar bize ders veremez. Teröristleri destekleyenler hesaplarını yapsın. Türkiye son yıllarda gerçekleştirdiği atılımlarla bölgesinde küresel bir aktör haline gelmiştir. Bu noktaya gelmemizde savunma sanayimizin çok büyük katkısı vardır. 2023 savunma sanayimizde pek çok ilki yaşayacağımız bir yıl olacak. Kızıl Elma 2023'te ilk uçuşunu yapacak. Yine gelecek sene Milli Muharip uçağımızı hangardan çıkaracağız dedi. Öncesinde ise Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar bir konuşma yaptı. Pençe Kılıç Harekatı'na değinen Akar, operasyonlarımız Birleşmiş Milletler'in meşru müdafaa maddesi kapsamında yapılıyor dedi. Harekatla terör örgütüne büyük bir darbe vurulduğunu söyleyen Akar, toplam 326 teröristin etkisiz hale getirildiğini söyledi. Çatı yapısını YPG'nin oluşturduğu ABD destekli Suriye Demokratik Güçleri'nin SDG sözde lideri Mazlum Abdi, Ankara'nın kara operasyonunu başlatması durumunda DAEŞ'lerin tutulduğu kampların kontrolünü bırakmak zorunda kalacaklarını söyledi. Birleşik Krallığın kamu yayıncısı BBC'ye konuşan Abdi, Türkiye'nin kara operasyonu başlatması ihtimaline dair şunları söyledi. Bu Suriye'de ikinci bir iç savaşa yol açar. DAEŞ'e yönelik terörle mücadele operasyonlarımız da sonlanır. Uluslararası koalisyonun bir parçası olarak biz DAEŞ'le savaştık ve onları yendik. Türkiye'nin yaptıkları ise bunların hepsini tehlikeye atıyor. Türkiye'nin saldırılarını artırması ihtimali hakkında konuşan terör elebaşı Abdi, güçlerimiz kendi halkımızı ve ailelerimizi korumakla meşgul olur ve kampları koruyamayız dedi. Ayrıca Abdi, böyle bir durumun birçok kişinin yerinden olmasına ve kitlesel göçe yol açacağını da öne sürdü. SDG sözde komutanı, Türkiye'nin bazı hava saldırılarında Suriye'nin Haseke ilindeki El Hol kampını hedef aldığını, burayı koruyan 7 üyelerinin öldüğünü iddia etti. 2017'de kurulan YPG kontrolündeki kampta Deir ez-Zor'daki DAEŞ üyeleri ve aileleriyle çatışmalardan kaçan siviller tutuluyor. BBC'nin aktardığına göre kampta 3'te 2'sini çocukların oluşturduğu 50 bin kişi kalıyor. ABD'nin en saygın politika analizcilerinden biri olan Profesör Michael Doran'dan dikkat çeken paylaşım geldi. Doran, ABD'nin Suriye'den çekileceğini ve Türkiye'nin de YPG'yi dağıtacağını söyledi. Orta Doğu araştırmacısı Amerikalı analist Michael Doran, 2019 yılında kendisinin konuşma yaptığı bir videoyu paylaşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun tweetini alıntılayarak dikkat çeken bir paylaşım yaptı.
Doran, 2016'dan beri aynı şeyi söylüyorum ve doğruluğu kanıtlanacak diyerek de hatırlatmada bulundu. Twitter paylaşımı yapan Doran şu ifadeleri kullandı. 2016'dan beri aynı şeyi söylüyorum ve doğruluğu kanıtlanacak. ABD Suriye'den çekilecek ve Türkiye YPG'yi dağıtacak. Ankara'yı eleştirenler haykırıp ağlayacak ama sonuç belli. Bunu baştan fark etmemek aptallığın zirvesi. Şarkul Avsat'ın haberine göre Türkiye, Libya kıyılarındaki askeri varlığını bir kez daha güçlendirdi. Yerel basın ve görgü tanıklarına göre geçtiğimiz günlerde Türk bayrağı taşıyan bir askeri fırkateyn Libya'nın batısındaki Hums deniz üssüne girdi. Bu son 24 saatte üsse giren ikinci Türk fırkateyni oldu. Bu yeni adım Türkiye'nin Faiz Serrac başkanlığındaki eski Ulusal Mutabakat Hükümeti ile imzaladığı Güvenlik ve Askeri İşbirliği Muhtırası çerçevesinde kısa süre önce Hums şehrinde ortak bir deniz eğitim merkezi kurmasının ardından atıldı. Öte yandan Yunan medyası Pentapostagma, Yunan Hava Kuvvetleri'nin Türkiye'nin Libya'daki hareketlerini yakından izlediğini belirterek, Türkler Girit'in güneyindeki bir üsse silah taşıyor dedi. Türkiye büyük olasılıkla yüzer sondaj gemisi Abdülhamit Han'ın çıkışına zemin hazırlıyor diyen Yunan medyası, bu nedenle Libya'nın Trablus kentine hava yoluyla bilinmeyen türde silah, personel ve diğer malzemelerin transferi devam ediyor dedi. Bizi endişelendiren şey Türkiye ile Libya arasındaki sürekli uçuşlar ifadesini kullanan Yunan basını, bugün iki Türk C-130 nakliye uçağı Türkiye'den ayrıldı ve Ankara'dan Trablus'un batısındaki El Vatiye hava üssüne hareket ederek Libya'ya indi. Dün de benzer iki Türk uçuş tespit edildi dedi. Önümüzdeki dönemde Yunanistan'ı hedef alan en muhtemel senaryoda Abdülhamit Han gemisinin Girit'in güneyine geçmesi göz önüne alındığında El Vatiye üssü Ankara'nın her türlü planında belirleyici bir rol oynayacaktır diyen Yunan gazetesi, birkaç aydır Türkiye'nin yakında El Vatiye üssüne asker göndereceği ve F-16 savaş uçaklarının da üsse nakledileceği bildiriliyordu dedi. Türk nakliye uçaklarının muhtemelen Hisaro uçaksavar sistemleri ya da bu üssü herhangi bir hava saldırısına karşı korumak için benzer bir sistemi taşıdıklarını iddia eden Yunan basını, Türk kaynakları büyük bir deniz üssüne dönüştürülmekte olan Misrata'daki Türk savaş gemilerinin varlığının bölgedeki sondaj faaliyetleri ve Suriye'nin güvenliği için elzem olduğunu belirtiyor. Misrata Limanı, Vatya Hava Üssü ile birlikte sürekli olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına açık olacaktır. Yunanistan, Girit Adası çevresindeki sismik arama sahasını genişletiyor. ABD'li ExxonMobil ve başka şirketler araştırmayı yapmaya talip oldu. Atina, araştırma sahasının genişletilmesi amacıyla yakın tarihte yeni bir Navtex yayınlanacak. Sky TV'ye konuşan Yunanistan hükümet sözcüsü Yanis Ikonomou, ExxonMobil tarafından Girit'in güneyinde yapılan sismik araştırmaların sahasının güneye doğru genişletileceğine ilişkin haberleri değerlendirdi. Ikonomou haberleri teyit ederek bu genişlemenin başlangıçtaki plan çerçevesinde yapıldığını ileri sürdü. En iyi sonucun alınabilmesi için bölgenin genişletildiğini öne süren Ikonomou, araştırmanın sebebinin ülke ekonomisine katkıda bulunmak olduğunu savundu.
Economo, ExxonMobil'ın yanı sıra bir başka şirketin de bölgede sismik araştırmalara katılmak istediğini belirterek, ikinci şirketin de ilgisi bu araştırmanın önemini daha iyi gösteriyor dedi. Ankara, Doğu Akdeniz'de yeni sondaj çalışmaları yapılacağını duyurdu. Abdülhamit Han sondaj gemisinin kesin kalkış tarihi belirtilmeksizin önümüzdeki birkaç gün içinde yola çıkacağına ilişkin bir soruya Economo şu yanıtı verdi. Meydan okumalara etkili bir şekilde tepki verdiğimizi gösterdik. Her türlü olaya müdahale etmeye hazırız. Her türlü zorluğa karşı hazırız. Kim bir şey yapmayı düşünürse ortaklarımıza da karşı olduğu için 3 kat 4 kat endişeye kapılır. Revizyonizmle flört eden herkes dünyanın dört bir yanındaki tüm güçleri karşısında bulacaktır dedi. Kathimerini gazetesinin haberine göre ABD'li Chevron firması yetkilileri Atina'ya gelerek konuya ilişkin temaslarda bulundu. Hükümet kaynaklarına göre araştırma sahasının genişletilmesi amacıyla yakın tarihte yeni bir Navtex yayımlanacak. Yunanistan Deniz Kuvvetleri'ne bağlı Hidrografi Dairesi'nin 8 Kasım'da yayımladığı Navtex'te İyon Denizi ve Girit'in batısıyla güneybatısındaki bölgede sismik araştırma yapılacağı bildirilmişti. Sanko Swift isimli gemiyle yapılacak sismik araştırmalar için yayımlanan Navtex'in bitiş süresi belirtilmemişti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı verdikleri bilgilerin Karabağ'da geçici olarak konuşlanan Rus Barışı Koruma Birliği'nin resmi açıklamalarına yansımadığını bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Karabağ'daki yerleşim bölgelerinin adlarıyla ilgili listenin Rus tarafına verildiği belirtilerek, ne yazık ki Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'nın resmi web sitesinde yayınlanan Rusya Federasyonu Barış Gücü Birliği'nin resmi bilgilerinde yerleşim yerlerimizin adları hayali Ermeni yer adlarıyla anılmaktadır ifadeleri yer aldı. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Azerbaycan ordusunun Rus Barış Gücü Birliği'nin açıklamasının aksine Çardağlı istikametinde ateşkesi bozmadığı vurgulanan açıklamada şunlar kaydedildi. Azerbaycan ordusuna bağlı birimler ateşkesi bozmadı ve bu yönde ateş açmadı. Aynı zamanda son zamanlarda yasa dışı Ermeni silahlı grupları tarafından ateşkesin ihlali ve diğer olaylar hakkında Rus tarafına verilen bilgilerin Rus Barışı Koruma Birliği'nin resmi açıklamalarına yansımadığını da beyan ederiz. Azerbaycan birliklerinin Sarıbaba Tepesi'nde 23 Kasım'da yaptığı taramalarda 2021 yılı Ermenistan yapımı 350 adet antipersonel mayının tespit edildiği bildirilen açıklamada, ne yazık ki bu Rus Barışı Koruma Birliği tarafından resmi olarak bildirilmedi denildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı geçici olarak konuşlandırılan Rus Barış Gücü Birliği'ne yasa dışı Ermeni ordusunun her türlü kışkırtıcı faaliyetlerini önleme çağrısında bulundu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.